Bugün kaymakamlık hazırlığıyla alakalı aslında önemli püf noktalara değineceğiz. Ee, tabii ki iyi bir çalışmayı gerektiren, disiplinli bir çalışmayı gerektiren bir sınav kaymakamlık. Sonrasında bize çok güzel kapılar açıyor, çok güzel bir kariyer imkanı sanıyor, sağlıyor. Ve bunun öncesinde de tabii ki bir takım e, sıkı çalışmalara ihtiyaç duyuyoruz. Aranızda daha önce kaymakamlık sınavına girenler oldu mu? İlk defa girecekler var mı ya da? Sınav tecrübeniz nedir? İlk defa gireceksiniz. Sanıyorum başka tecrübeden olmadı. Ee, ama hani mutlaka araştırmışsınızdır. Belki yakınlarınızda girenler varsa sormuşsunuzdur ya da hani internetten de daha önce giren kişilerin yaptığı yorumlar vesaire belki dikkatinizi çekmiştir. Ee, öncelikle sınav uzun bir süredir test usulüne dayalı bir şekilde yapılıyor. Öncesinde açık uçlu bir sınavdı biliyorsunuz. Hangisi daha zor diye bir kıyaslama çok soruluyor bizlere. E, açıkçası soran kişi, e, giren kişilere de sorulduğunda tabii ki her ikisinin de ne çok zor ne çok kolay olduğu söylenebiliyor. Aslında bu biraz çalışma sistemimizle alakalı. Açık uçlu sınav formatına uygun bir çalışma yaptığımızda daha fazla konu, daha detay, daha böyle hani ezber kısımlara çok dikkat çekerek çalışmayı gerektiriyor ve böyle çalışıldığında açık uçlu daha kolay gibi geliyor. Ama test usulüne dayalı sınavlarda çok soru çözen arkadaşlar gerçekten o bilginin sizden nasıl istendiğini kavrayabildiğinizde ve soru kalıplarına aşina olduğunuzda emin olun çok da zor bir sınav gibi gelmeyecek size. Ama e, mutlaka konu bilinmesi lazım. Konu bilmeden zaten soru çözemeyiz. Ama beraberinde sadece konu bilmek yeterli değil. Bol soru kalıplarıyla da bilgilerimizi aslında çoğaltmamız ve pekiştirmemiz gerekiyor. Biz de bugün biraz dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedeceğiz. Öncesinde size ilk önerim ders ders ne kadar bilginizin olduğunu bir ölçmeniz. Yani yeni başlayacak olanlar, özellikle çalışmalara yeni başlayacaksanız, e, kaymakamlık sınavında müfredatta olan her bir derste aslında seviyenizi bir ölçmeniz gerekiyor. Buna göre çalışmaya başlamamız ve bir program çıkarttığımızda da ders ders seviyenize göre ağırlık vermeniz gerekiyor. Örneğin aranızdaki mezun, kimler ne mezunu bu arada arkadaşlar? Genelde kaymakamlık sınav hazırlığında uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunu e, adaylar çok daha fazlalıkta oluyor ama beraberinde tabii ki farklı alanlarda da biliyorsunuz sınava girebiliyorsunuz. E, ne mezunusunuz bu arada?
Siyaset bilimi ve kamu yönetimi. Evet, tahminlerimiz doğru çıkmış burada. Ee, hani zaten şöyle söyleyeyim. Üniversitede kendi alanınızla, yani eğer ki siyaset bilimi ve kamu yönetimi de uluslararası ilişkiler gibi bir bölümden giriyorsanız, e, detaylı bir şekilde göreceksiniz ki üniversitede aldığınız derslerin de çok benzerinde, paralelinde konulardan da sorumlu olacaksınız. Ama burada bir fark var. Burada sizi ölçen, hani orada ölçen neydi? Üniversiteden mezun olma durumunuzla alakalı bir ölçüme tabi tutuluyordunuz. Vizeler, finaller, tezler. Burada kaymakam olmak için bilmeniz gereken bilgiler var. O yüzden bazen de e, ne kadar çağrışım yapılsa da hiç görmediğiniz, aslında bilmediğiniz konularda karşınıza çıkabilmekte. Bu yüzden bir çalışma programı yapıldığında da seviyenizin ağırlığını programınıza yansıttığınızda, örnek verelim, İktisatta çok kötü olabilirsiniz mesela, ekonomiyle alakalı da sorular geliyor biliyorsunuz. Ama Türkiye'nin idari yapısında daha iyisinizdir, anayasa hukukunda daha iyisinizdir. Böyle bir dağılım yapında mahalli idarelerde daha iyisinizdir ama insan hakları ve demokraside birazcık daha seviyeniz kötüdür. Bu dağılımı buna göre yapmak ve tabii ki sınavda çıkacak soru sayılarına entegre bir şekilde yapmak gerekiyor. Bazen şöyle şeyler görüyoruz. Bazı arkadaşlar çok kötü olduğu bir dersi, örneğin genel e, yetenek, genel kültür kısmı ile alakalı bir derse daha fazla yoğunluk veriyor ama ağırlığı daha az, soru sayısı ona göre değişkenlik gösteriyor ve daha az çıkıyor. Bunlara ağırlık vermekten ziyade daha fazla, e, çok soru çıkan, gerçekten önemli olan, ağırlığı fazla olan ve seviyenizin biraz daha düşük olduğu kısma ağırlık vermeniz gerekiyor. Seste sıkıntı yaşayanlar, uygulamadan giriş yapmamış olan arkadaşlar olabilir. Ben şu an isimlerini görebilirim. Enes Yıldırım dışında tüm arkadaşlar e, uygulamadan giriş yapmamış. Sistem yöneticim de uyardı zaten. Problem yaşamamak için lütfen çıkış yapıp uygulamadan tekrar girelim arkadaşlar. <clears throat> Evet, önemli başlıklardan biraz bahsedeceğim. İdare hukuku kesinlikle sınavın en önemli başlıklarından bir tanesi. Yine çok soru çıkan alanlardan birisi. Bu zemini kuvvetlendirmek lazım. Ama ben genelde şunu öneriyorum. Öncesinde anayasa hukukunu şöyle bir cilalamak lazım. Eğer anayasa hukukunu çok iyi bile olsanız ya da anayasa hukuku bilgilerinizde eksiklikler varsa idare hukuku zeminini kuvvetlendiremiyorsunuz. Önce anayasa hukuku çalışmak, ardından idare hukukuna hemen başlamak çok daha güzel bir verim katıyor sizlere. Ekonomi konusunda genelde çoğunlukla sıkıntı yaşayan bir grup var. Yani iktisat mezunlarının bile yine iktisat e, sorularında problem yaşadığını bazen görebiliyoruz. Tabii bu şu demek değil. İktisat soruları sınavda çok zor geliyor falan değil aslında. Sadece biraz soru çeşitliliği fazla bir alan. E, o yüzden hani sözel kısmı var bunun, sayısal kısmı var, grafik ve tabloyla ilgili sorulabilecek sorular var, yorum soruları var, bilgi soruları var derken biraz kafamız bazen iktisat çalışırken ve soru çözerken karışabiliyor. Bunun sebebi soru çeşitliliği ile alakalı tamamen.
Bol örnek çözmeniz lazım. E, test usulüne dayalı soru çözme tekniğini kesinlikle geliştirmeniz gerekiyor iktisatta. Çünkü hani size verileni net bir şekilde görmeniz lazım. Sonra isteneni çok iyi anlamanız lazım. O verilene göre o isteneni eğer bağdaştırabilirseniz şıklarda doğru cevaba ulaşabiliyorsunuz. Ama soruyu net bir şekilde anlayamadığımız zaman o zaman problem yaşıyoruz. Çünkü iktisatta çok önemli şeylerden bir tanesi çelişkilerde kalabiliyorsunuz bazen. Bunun önüne geçmek için de çok soru çözmek ve soru kalıplarına aşina olmak gerekiyor. E tabii ki anayasa hukuku, Türkiye'nin idari yapısı, Türkiye'de mahalli idareler, bunlar biraz karıştırılabilir ve tab-, tabii ki sözel dersler, unutulmaya çok meyilli dersler, biraz ezber gerektiren dersler ama bazen yorum gücümüzü devreye katmamız gereken dersler. O yüzden bunlarda çok tekrar yapmamız lazım. Örneğin anayasa hukuku dersiyle başladım ve diyelim ki on Ağustos tarihinde anayasa hukuku konularım bitti, idari hukukuna geçeceğim. Ee, anayasa hukuku bitmiş olmasına rağmen arada hani haftanın iki günü, üç günü böyle birer saatlik, bazen yarımşar saatlik tekrarlarımızı koyarsak eğer anayasa hukuku gibi, e, Türkiye'nin idari yapısı gibi, mali idareler gibi unutulmaya çok meyilli olan ve çok önemli dersleri de hafızamızdan silmemiş oluruz. Çoğu kaymakam adayı bu hataya düşebiliyor değerli arkadaşlar. Tekrara çok önem vermiyor. E, şu mantıkla ilerliyor. Çalıştığım derste konuya bir daha bir daha çalışmayayım. E, birçok ders var, birçok ünite var. Bunlara artık yoğunlaşayım derken bu sefer onlara yoğunlaşsak da geri planda çalıştıklarımızı unutabiliyoruz ve bu bir zaman kaybı yaratabiliyor. Biz böyle olmasını istemediğimiz için de mutlaka öğrencilerimize bireysel çalışma programlarını hazırlarken kendi öğrencilerimize sık tekrar ekliyoruz. Bu hataya düştüklerinde sınavdan çıktıktan sonra çünkü şöyle bir şey yaşıyorlar. Hani bildiğim yerlerden geldi ama hatırlayamadım, unutmuşum, yapamadım. Kişi bilmediği bir soruyu, hiç çalışmadığı yerden gelen bir soru yapamadığında çok üzülmez. Emek vermemiş. Ama emek verdiği, çalıştığı, çabaladığı, öğrendiği bir konudan gelen soruyu sırf tekrar yapmayıp unuttuğu için eğer ki işaretleyememişse ya da yanlış yapmışsa o daha büyük bir üzüntüye yol açar. Bunun için çok tekrarı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir püf nokta kaymakamlık sınavı ile ilgili: hızlı okuyun, sık tekrar yapın, yanlış bildiğinizin doğrusunu öğrenmeden geçmeyin. Bazı ikilemler yaşamanızın sebebi bu. Bizim de belirli fikirlerimiz olabiliyor. Mesela sizler üniversitede dediğim gibi bölümünüzle ilgili bir alandan da giriyorsanız, özellikle siyaset bilimi, kamu yönetimi gibi yine. Ee, bazı konularda tabii ki bilginiz vardır. Hocalarınız derste anlatmıştır. Ee, siz kendi yorumunuzu katmışsınızdır. Sınıf ortamında belki bir tartışmayla e, o konuyu öğrenmişsinizdir. Yorumlar katılmıştır bazı arkadaşlarına ve aklınızda bir şekilde o konu yer edinmiştir. Ama şimdi e, böyle olduğunda siz bunu sınav müfredatına göre çalışmanız lazım ve yoruma çok açık olmaması gerekiyor aslında. Doğru bilgi nettir. Ve aklınızda kalan yanlış bilgiler, eğer ki sizin onu yanlış bilmenize sebebiyet veriyorsa ve siz gerçekten ısrarla hani o yanlışı işaretliyorsanız, ben bunu böyle biliyordumdan ziyade doğrusunu öğrenmeden geçmememiz lazım.
Mali idarelerde İl Özel İdaresi, Büyükşehir Belediye Kanunu, belediye ve köy temelli mevzuatlar, bunlara çalışmanızın çok faydası olacaktır. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu yine çok önemli. dört yüz kırk iki sayılı Köy Kanunu ile birlikte belediyelerin, köylerin kurulması, kaldırılması, isimlerinin değiştirilmesi hususuna da dikkat etmenizi öneriyorum. Fotoğrafını yine çekebilirsiniz. Bunlardan birazcık daha çeldirici sorular görebiliyoruz son zamanlarda ve biraz daha detay çıkabiliyor. Özellikle bu kısımlar biraz daha sizin dikkatinizde olmalı. Daha dikkatli, daha böyle konsantrasyonunuz yüksek bir şekilde çalışmanızı öneriyorum. Mahalli idarelerde özellikle bu başlıklar arkadaşlar. İktisatta mikro makro tabii ki olmazsa olmazımız. Yine çalışma şeklinde önerim önce mikronun bitmesi, sonra makroya başlamanız ve sonra zaten, e, ekonomik yapı ve benzeri Türkiye'nin ekonomik yapısı, sosyoekonomik yapı kısımlarını daha sonra çalışmanızın daha büyük faydası olacaktır. Mikro temelini çok iyi atarsanız, zeminini çok iyi kuvvetlendirebilirseniz geri kalan iktisatın diğer alanlarında da daha fazla başarı göstereceksiniz bence. Önemli olan bir mikroyu aşabilmek, onu halledebilmek. Örnek verelim istedik yine. Normal mal, düşük mal, lüks malın gelir, ikame ve toplam etkileri, bunları bilmenizin çok önemli, e, artısı olacak size. Yine çarpan katsayısını bilin arkadaşlar. Denk bütçe çarpımı, çarpanının kaç olduğunu bilin. Bunları bilmeniz sorularda daha pratiklik kazanmanızı sağlayacak. Hani direkt size, e, denk bütçe çarpanı kaç diye sorulmaz ama bunu kullanabileceğiniz çok fazla soruyla karşılaşabilirsiniz. Hani sorunun her şeyini biliyorsunuzdur ama bunu bilmediğiniz zaman çözemiyorsanız o bir problem yaratabilir ve üzülebilirsiniz. O yüzden bilmeniz gereken şeyleri benim önerim renkli böyle post-itlere, kağıtlara yazıp renkli kalemlerle görebileceğiniz alanlara yapıştırdığınızda ve onlarla sürekli göz göze geldiğinizde unutma neredeyse imkansız hale gelecek. Çünkü bu tarz derslerde göz teması kurmak çok önemli. Görsel öğrenmeyle gerçekten de öğrenebileceğimiz bilgiler bunlar. Bu sebepten kaynaklı mutlaka hani belirli va-, vakit geçirdiğimiz alanlara, gördüğümüz kısımlara bu notları yapıştırmak. Şu an bizim sistemimizde seste bir sıkıntı yok Dilara Hocam ama, e, sanırım uygulamadan giriş yapmadınız. Ben şu an görebiliyorum. Uygulamadan giriş yapmayan öğrencilerimiz seste sıkıntı yaşayabiliyor ki sistem yöneticisi arkadaşım da uyardı zaten. Bir link paylaşmış. Eklentiyi indirip bilgisayarınızda kurup böyle bir, bir dakikalık bir işlem. O şekilde giriş yaparsanız problem yaşamayacaksınız. Anayasa hukuku ile ilgili birkaç püf noktadan da bahsetmek istiyorum. Mutlaka hani anayasaya tabii ki bakın çalışmanızı yaparken. Ee, bittikten sonra mutlaka temel hak ve hürriyetler konusu önemlidir. Bakın arkadaşlar, hatta maddelerini ezberleyin, size çok faydası olacak. Hakların sınırlandırılması konusu yine anayasa hukukunda çok önemli bir konudur. Yine bu başlıklara bakmanızın çok büyük artısı olacaktır. Sizlere yine böyle fotoğrafını çekip ya da bir yere not alıp da bu başlıklara özellikle tekrar bir dikkatle bakabilirsiniz. Türkiye'nin idari yapısında beş bin dört yüz kırk iki İl İdaresi Kanunu, beş bin on sekizin cetvelleri olan ekler, hangi kurum hangi cetvelde sayılmış? Bunları hani ezberlemeye çalışın. Yine alabildiğince görebileceğiniz alanlara renkli renkli yazabilirsiniz. Hangi kurum hangi cetvelde, e, idari yapıyla alakalı önemli soru başlıklarının da buralardan gelebileceğini düşünebiliyoruz. Daha önceki yıllarda da edindiğimiz tecrübelere göre. Türkiye'de demokratikleşme ve insan hakları, burada A B ilerleme raporları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yapısı. Buradan hani bunları bilmeniz en kötü bir soruyu garantilemeniz demektir. Buradan sorunun çıkacağı zaten her sene olduğu gibi görünebiliyor. Bununla birlikte yine, e, sizin hani insan hakları metinlerine göz atmanız lazım. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları metinleri mesela. E, bununla alakalı olarak sizin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin de metinlerini bilmeniz gerekiyor ki demokratikleşme ve insan haklarında genelde problem yaşayan arkadaşların sebebi biraz ezbere çok kuvvetli olmayanlar ya da ezberlemeyi çok sevmeyenler. Bu biraz ezber arkadaşlar. Hani bunun farklı bir çalışma yöntemi, mantık nasıl yapılabilir? Biraz hafıza teknikleriyle çalışabilirsiniz. Yani bu konuları birazcık daha kodlayabilirsiniz. Bir şeylerle çağda, çağrışım yapabilirsiniz, imgeleme yapabilirsiniz. E, maddeleri ezberlerken bir kodla ezberlediğinizde biraz daha yararlı olacaktır. Bu şekilde yöntemler yine yapılabilir ama özellikle, e, bunları da yazıp böyle sürekli göz gezdirmeniz, sürekli onları, onlarla haşır neşir olmak aslında görmek çok çok önemli olacaktır. Türkçe genellikle imla, noktalama, atasözü gibi konulara ağırlık vermenizin yeterli olacağını düşünüyoruz. Başaran birçok öğrencimiz oldu kaymakamlıkta ve biz özellikle bu öğrencilerimizden de sizler için öneriler istiyoruz. Çünkü bu işi yapmış, başarmış, deneyimlemiş bir kişiden duymak çok daha motive edebiliyor sizi ve daha doğru yol gösterebiliyor aslında. Kalan süre yeterli mi? Sınav işte, e, olacağı tarihe kadar yapacağım çalışmalarda nelere dikkat etmem lazım? Ne kadar bir sürede günlük kaç saat çalışmam gerekiyor? Ne kadar soru çözmem lazım? Ne kadar konu çalışmam lazım? Ne kadar tekrar yapmam lazım gibi çok fazla sorular geliyor kaymakamlık gruplarından aslında. Bir öğrencimiz mesela beş aylık bir sürede, e, başardı. Her gün ortalama yedi saat çalıştı. Hani öyle şunu çok net söylemek istiyorum. Kaymakam olacaksak, böyle bir hayalimiz, hedefimiz varsa günde bir saat, iki saat, üç saat çok yeterli olmayacaktır. Birazcık fedakarlık yapmamız gerekecek. Biraz çalışmalarımızı daha sağlam oturtmak adına. Hani iş hayatınız vardır. İş hayatıyla beraber belki yedi saati siz göremeyebilirsiniz günde ama en azından bir beş saati görmeye çalışın. Yani eve geldikten sonra o dinlenme sürecimiz belki biraz daha kısıtlı olabilir. Yemeğimizi yiyip bir on on beş dakika dinlenip hemen dersin başına oturabiliriz. Uyku saatimizi belki bir tık daha sadece, normalde on birde yatıyorsak on ikide uyuyabiliriz. yedi ile on iki arası bir çalışma periyodu düzenlersek beş saat gayet yeterli olacak. Cumartesi pazar çalışmıyorsanız o ar-, arada açığı kapatıp biraz daha sekiz dokuz saati görebilirsiniz. Şunu asla unutmayın, kısa dönemde yapacağınız bu fedakarlık size uzun dönemde başarı ve mutluluk getirecek ve hayallerinize kavuşma fırsatı yakalattıracak size. Çok önemli bir sınav, çok güzel bir kapılar açan bir sınav ve bence değer. Yani bir süre bu fedakarlıkları yapmaya değer bir sonuçla karşılaşacağınız için de bence birçoğunuz da bunu yapacaksınız açıkçası.
Ee, şöyle demiş öğrencimiz, yedi saat çalıştım, derslere başlarken altyapımın çok sağlam olması için kitap ve video derslerden yazarak çalışmaya dikkat ettim. Yazarak çalışmak kaymakamlık sınavı için önemli püf noktalardan bir tanesi. Sonra bol tekrar yaptım demiş öğrencimiz, tekrarlarımda çıkardığım notları sürekli okudum. Eğer bu meslek hayalinizse çok zor olmadığını göreceksiniz. Önemli olan bu zaten. Gerçekten hedef olarak belirlemek, hayalimizde bunu kurabilmek. Hani sırf bir şey olsun, gireyim, ben de girebiliyormuşum bu sınava, bir gireyim göreyimden ziyade gerçekten kendimize bunu hedef olarak almamız lazım. Ee, bunu gerçekten net bir şekilde bu hedefi ortaya koymamız lazım. Ancak bu şekilde gerçek başarı geliyor ve başaran öğrencilerimizde hep şunu görmüşümdür. Ee, yanında işte şimdi kaymakamlık öyle bir, hani giren kişiler öyle kişiler ki yanında işte idari hakimle de hazırlanabiliyor, adli hakimle de hazırlanabiliyor, hukuk mezunuysa işte K P S S A grubuna da hazırlanıyor, bir yandan yüksek lisans kariyeri var, bir yandan B grubuna mı hazırlansam vesaire derken çok fazla parçaya bölünebiliyorlar. Ama kaymakamlıkta gerçekten başarılı olanlara ben çok dikkat ediyorum. Çok fazla parçaya bölünmeyen kişiler arkadaşlar. Ben hedefimi net bir şekilde koydum. Evet, diğer sınavlara da girdim ama her zaman önceliğim kaymakamlıktı diyenler. Bu şu demek değil, bu sınavdan başka hiçbir sınava girmediler değil aslında. Bu sınavla beraber birçok sınava giren ama, e, hayalini net bir şekilde kaymakamlık olarak gösteren kişiler başardılar ve biz de bu zamana kadarki başarılarımızda hep bunu görmüşüzdür. Size önerim olacaktır o yüzden. Kendinize net bir hedef koymanız arkadaşlar. Başka bir öğrencimiz daha, günde sekiz saat çalışan bir öğrenci. Belki bu sayılar size çok korkutucu, çok uçuk gibi gözüküyor ama evdeyseniz tüm gün bence sekiz saat hiçbir şey değil. Yani şöyle düşünün, sabah bir, e, üç saat çalışsanız, öğleden sonra üç saat çalışsanız, akşam yemeğinden sonra iki saat çalışsanız etti size sekiz saat arkadaşlar. Hiç de zorlanmayacağınızı çok net ifade edebilirim. Çıkmış soruları üç kez çözmüşümdür dedi bu öğrencimiz. Okurken ayrıntılara da dikkat etmenizi öneririm. Yapılan sınav bunun önemini gösterdi. Evet, birazcık ayrıntılar. Hani o ikilemlerde kalanlar, çelişkili sorular çok fazla çıkıyor diyen arkadaşlar çok dikkatli okumuyor soruları aslında. Ayrıntılarda gizli oluyor bazen. O yüzden soruları okurken pür dikkat olma, e, olmanız lazım. Konsantrasyonunuzu çok iyi bir şekilde vermeniz lazım ki sorudaki o gizli cevabı bulabilirsiniz. Ayrıntılara çalışın demiş. Çıkmış soruları çözün ve kendinize muhakkak inanın derim diyor. Kaymakamlık için Tekuzem dedik. Bizler alanında uzman öğretmen kadrosuyla, mülakata katılmaya hak kazanan öğrencilerimize özel mülakat teknikleri desteğiyle, sınav formatına uygun soru çözüm dersleri, konu anlatımlı dersler, tekrar dersleriyle, uzman rehberlik desteği ve öğrenci özel bireysel ders çalışma programıyla yine bu senede öğrencilerimizin başarısına katkı sağlamak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Sizler de bu ailede yer almak ya da bizimle sınava hazırlanmak isterseniz eğer dört yüz kırk dört beş sekiz yüz otuz beş nolu hatlardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Özellikle ben örnek bir program göstermek istedim. Tabii ki bu programlar kişiye özel yapılıyor arkadaşlar. Herkesin öğrenme yapısı, psikolojik yapısı, sorumlulukları, seviyesi, hedefi ve benzeri birçok ölçüm yapıldıktan sonra kişiye özel çalışma programları hazırlıyoruz. Bu bir öğrencimizin örnek bir programı. Örnek göster-, gösterecek olursak bu öğrencimiz genelde akşamlarını dinlenmeye ayırmış. Ee, öğlen yine dinlenme periyotlarımız var. Sabah dokuzda çalışmaya başlamışız. Mikro ile başlamışız. Bitince makro demişiz mesela bu öğrenciyle ve idare hukuku muhtemelen anayasa bitmiş ki anayasanın tekrarı var. Dikkat edin. Anayasanın tekrarını koymuşuz ve idareye başlatmışız artık. Bir yandan Türkçe devam ediyor. Genel kültür yetenek kısmı ile alakalı. Yine mikro bittikten sonra özellikle makroya başlatacağımız için beraberinde bir de mahalli idareler, Türkiye'de demokrasi ve insan hakları koymuşuz. Biraz sözel kısımda sıkıntı yaşayan bir öğrenciydi. Böyle bir programla devam ettireceğiz. Tabii ki bu, bu program hani oldu bitti bununla devam et değil. Genelde programlarımız öğrencinin durumuna göre on beş günde bir, bazılarında haftalık, bazılarında on günlük, bazılarında yirmi günlük, yirmi bir günlük gibi değişkenlik periyotlarla, bazılarında bir aylık, e, güncelleniyor. Öğrencinin durumu takip edildikten sonra program revizeleri ona göre yapılıyor. Ne kadar yol kat etmiş, e, ne kadar bir başarı göstermiş, şimdiye kadar çözdüğü sorularda doğru yanlış boş sayıları, e, deneme yaptıysa deneme netleri ya da hayatında bir rutininde değişkenlik olmuş mu, iş hayatında, okul hayatında, aile hayatında ve benzeri bunlarla alakalı her detay alınıyor. Ona göre zaten program revizelerimiz de öğrencimize özel bir şekilde yapılıyor. Bireysel takip süreciyle beraber ilerlediğimiz için de hani başarı zaten beraberinde geliyor diyebiliriz. Bu yüzden kaymakamlık gruplarında bu kadar oranımız yüksek. Çünkü takip çok gerekli olan bir branş bu sınav hazırlığı. Ee, bu yüzden hani bölünmelerin olmaması için, daha sistemli ve periyodik ilerlemek için de bizler gereken desteği vermeye hazırız öğrencilerimiz için. Sizlerin sorusu varsa sorularınızı cevaplandırmak isterim arkadaşlar. Ama asla unutmamanız gereken bir şey var. Sınav yapılması imkansız, aşırı zor bir sınav değil. Disiplin isteyen bir sınav, azim isteyen bir sınav. Sağlam hazırlanırsanız mutlaka kazanacaksınız. Daha önce başaranlardan da gördüğümüz gibi. E, ve şunu asla unutmayın. Birileri yaptıysa, başardıysa sizler niye başaramayasınız? Hiçbir eksiğiniz yok. E, tamamen aynı şartlara sahibiz. Konular aynı, müfredat aynı ve sınav herkes için aynı bir sınav. Ortak bir sınav. Bu yüzden birilerinin yapabildiği şeyi sizin yapmama şansınız yok arkadaşlar. Bunu asla unutmayın derim. Ben şöyle bilgilerimi de paylaşmak istiyorum ama öncesinde bizleri e, sosyal medyadan takip etmek isterseniz Tekuzem, e, Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp'tan da bizlere ulaşabilirsiniz ve aramadığınızda da ulaşabileceğiniz hattımızı zaten sohbet panelinde yazdım.
Ben İnce Özge Maçkan, rehberlik uzmanınız. Yine mail adresimi de ekrana yansıtıyorum. rehberlik et tekuzem nokta com'dan bana her türlü sorunuz olduğunda yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mülakat sürecini umarım bunu hepiniz yaşarsınız ve mülakata gerçekten hak kazanırsınız. O tarih geldiğinde yine seminerler yapmayı planlıyoruz. Mülakatla ilgili özel teknikleri paylaşacağımız. Ama sizler de yine o süreci yaşarsanız, bizlere hani bir, e, sorunuz olur, bilgi almak isterseniz ve benzeri bana mailden de ulaşabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Yine sınavla alakalı olabilir, e, kendi durumunuzla ilgili olabilir. Bizlere ulaşabileceğiniz iletişim bilgilerini ekrana yansıttım. Buradan da yardımcı olmak isterim. Sistem yöneticim de şu anda zaten online derslerle ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlarımıza bir link bıraktı. Linke tıklayıp da formu doldurmanız yeterli. Soru sormak isteyen yok galiba. Bu arada sadece soru çözüm, tekrar dersleri ve benzeri programlar da var kaymakamlıkta arkadaşlar. Hani bazı öğrencilerimizin konu desteğine çok ihtiyacı olmayabiliyor. Bunun için ayrı programlar çıkarıyoruz. Soru çözümü gibi. O programlara da dahil olabilirsiniz. Şu an A grubuna hazırlanıyorum. İlk senem. Önümüzdeki dönem için Eylül ayından başlasam geç kalmış sayılır mıyım acaba kaymakamlık için? Şu an önceliğimiz A grubuysa A grubuna tabii ki yüklenelim. Ee, öncelik hani biraz önce söylemiştim ya Canberk Hocam. Aslında hedefimiz ne? A grubunda biz eğer ki kariyer mesleklerine atanmak ve memur olmak istiyorsak, uzmanlık, müfettişlik hayalimiz varsa ona yüklenelim. Zaten A grubu hazırlanırken birçok şeyi halledebiliyoruz kaymakamlık hazırlığında. İşte anayasa hukuku gibi, idare hukuku gibi, iktisat gibi ya da G G K kısmındaki tarih, Türkçe gibi bunları halledebiliyor olmamız da aslında bir avantaj. Eylül'den sonra da tabii ki başlanabilir. Sınav tarihine göre tabii ki belirli bir süre gerekli. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize gönülden başarılar ve sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Hepinize başarılar. Hoşça kalın. İyi akşamlar.